Bilal hoş geldin.
Hoş bulduk Ferit'ciğim.
Konuklarımızın ne kadar cesur olduğunu anlayacağız. Bunun için yapıyoruz. Hürriyet Cesur Yürek programındasın. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Seni çok özledik.
Sorum şu. Sizden geçti mi?
Bizden geçti mi? Sevmediğim demeyeyim de kırgın olduğum var.
Kim?
Hayır. Ali Biçim'e çok kırgınım mesela.
Neden? Niye?
Benim cool bir fotoğraf falan onu ön plana çıkar, öyle bir şey yapmam.
Ona reklam verme.
Yani Yusuf ve Danla'nın neyi ön plana çıkardığını bilmiyorum ama onu yapmazdım.
Abi önünde bölümlerimiz var. Bölümleri şimdi okuyacağım. Günlük güneşlik, arama motoru, magazin zamanı, çıkmaz sokak ve yer yerinden oynasın. İstediğim bölümden soru seçebiliyorsun. Puanlamalar zaten yazıyor şu anda ekranda. Görüyoruz zaten. Hangi bölümden başlayalım?
Abi yavaştan başlayalım yani hemen şey yapmayalım.
Hı hı.
Arama motoru diyelim.
Arama motoru diyelim. Ekşi Sözlük'te gördüğün ve aklında kalan en iyi ve en kötü yorum hangisiydi?
Bizle alakalı şunu gördüm. Bilal Hancı yazıp arattım. Yok, benle alakalı gördüm.
Hı hı.
Bilal Hancı yazıp arattım. Bu arada şundan sonra geliyor. Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçından sonra ben şey yazıyorum. Çok seviyor. Ben ülke içindeki rekabete tam destek tabii ki de bu olsun, olması gereken ama takımlarımız Avrupa'ya gittiğinde Türkiye'yi temsil ediyorlar ve rakipler yendiğinde Galatasaray'ı yendim, Fener'i yendim, Trabzon'u, Beşiktaş'ı yendim diye Türkleri yendik diyorlar. Ben bir takımımız Avrupa'ya gittiğinde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş dahil hepsi gittiğinde desteklerim diye söyledim. Böyle bir tweet attım. Tweet'in altına gelen şu, bunu bir Galatasaray taraftarı söylüyor. Bu Bilal Hancı kim diye araştırdım. Trabzonspor ve AK Parti propagandası çıktı. Sen Galatasaray'ın adını ağzına alma. Şok oldum. Ne alaka dedim yani ben Galatasaray güzel bir şey söylüyorum ve böyle bir cevapla karşılaştım. Şok olmuştum yani en böyle yani ne alaka dediğim şey buydu. En güzeli de şu, biz bir çocuğu okuldan almıştık.
Hı.
Takipçimizle bir gün diye video çekiyorduk biz. Bir tane çocuk kardeşimizi Ferrari ile okuldan almıştık. Mesela o gün ona yaşattığımız günle alakalı bir şeydi, cümleydi o da. Hayatının en güzel gününü yaşamıştır. Bir daha o seviyeye çıkabileceğini düşünmüyorum. Ona bunu yaşattığınız için cennetliksiniz dediydi. O an kendimi cennette hissetmiştim gerçekten.
Hı.
Vay süper abi. Sapına kadar
En samimi evet dedim ya, çok iyi bir şey yaptık. Ve hani tabii cenneti garanti <laughs> gibi ama o an öyle bir hissiyat gelmişti.
aldın vallahi puanı.
Güzeldi.
Güzel. Devam edelim.
Kaç puandı bu soru?
2 puan.
İyi.
Evet. Bir tane magazin zamanı gelsin.
Magazin gelsin.
Çocuklar Duymasın'daki Fıs Fıs İsmail rolüyle ünlenen Süleyman Yağcı'nın kadınların tayt giymesi iğrenç, otobüste öpüşen birini görürsem uyarırım sözleriyle ilgili görüşlerini paylaşır mısın?
Müdahale ederim.
Yani bu cümlesinde kendisi eğer samimi ise kaç sezon oynadı o Çocuklar Duyması'nda? 5-6 sezon oynadı yani.
Bayağı bayağı oynadı. Evet.
Ve oynadığı karakter sekreterine sürekli taciz uygulayan, dosyaları getir üzerinden bir giydirme yapan bir karakter. O karakteri oynamayı kabul etmemesi lazım mesela. Eğer bu konuda ciddiyse ve samimi ise. Bence samimiyetsiz, sırf gündeme gelmek için yaptığı bir açıklamaydı. Çok hoş bir açıklama değil. Bu arada kim kimle nerede öpüşmek istiyorsa öpüşebilir. Başkalarını rahatsız etmediği sürece. Hani çok da çok elzem bir durum değil. Öpüşmek çok güzel bir şey bence. Harika bir şey.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Puanı aldın abi.
Puan aldın mı?
Aldın.
Evet, biraz daha zorlaşalım.
Zorlaşalım abi.
Neymiş bu çıkmaz sokak? Ver gelsin.
Çıkmaz Sokak geliyor. Rol alacağım bir filmde senaryo gereği sevişme sahnesi olsa oynar mıydın?
Oynardım.
Sanat için mi?
<laughs> Öyle bir
Ay, film ne için yapılıyor? Hangi filmden bahsediyorum <laughs> Ferit? Oynardım abi.
Asıl burada eşinin tepkisini yani. Eşinin bu konudaki şeyini soruyoruz.
Aynen.
Eşimin tepkisi mi?
Evet, eşin ne söylüyor?
Gayet olgunca karşılardı ve o da izin verirdi.
Gerçekten.
Eminim. İstersen şu anda telefonumdan arayıp hoparlörü verip sorabilirim.
Biliyoruz. Geliyor.
Alo.
Alo.
Aşkım. <laughs> Şimdi bana bir soru soruldu, tamam mı? Böyle zorlayıcı sorular soruluyor. Hürriyetle Cesur Yürek programındayım.
Tamam.
Sorulan soru şu.
Hı.
Ferit'ciğim bir daha sor. Ben de
Rol alacağım bir filmde senaryo gereği sevişme sahnesi olsa oynar mısın ve eşin bundan rahatsız olur mu?
eşinin tepkisi. Duydun mu?
Evet, duydum.
Ben dedim ki oynardım ve eşim de gayet olgunca bunu karşılar dedim.
Benim cevap mı vermem gerekiyor?
Evet, eşi ne derdi? Ben de bunu söyledim. Olgunca karşılardı.
Tamam. O zaman ben kendi cevabımı vereyim. Orada oynayan kişi Bilal Hancı olmadığı için, bir karakter seviştiği için tabii ki de tepki göstermezdim. Bilal Hancı olarak sevişirsem tabii ki de kızarım.
Sen that's amazing bir woman and wife'sın.
Oo.
Seni çok seviyorum.
Oo.
Yani sanat güneşi. Ne zaman geliyorsun eve?
Tamam onu <laughs> videodayız yani. Devam ediyor ya çekeyim. Öptüm seni.
Ha tamam, hadi bye.
İşini yaptın, devam.
Bye.
<laughs> Bay bay.
Süper.
Vay abi. Bir şey söyleyebilir miyim? Burada puanımız 5 değil mi?
5.
10 verelim ya.
Bilmiyorum artık.
10 verelim abi burada.
Yani telefon görüşmesi de sağladım.
Burada evet burada.
Ekstra katkı sağladım.
Burada 10 verelim abi. 10'u aldın. Double.
Devam edelim. Hangi bölümden devam edelim?
Abi bir tane daha magazin zamanı gelsin.
Ya,
Ya gelsin bir yer yerinden oynasın seçsene ya.
Onun zamanı daha var. <laughs> Aslan bekle.
bu aralar Danla Biliç, Reynmen gibi birçok fenomen içeriklerine reklam veriyor. Sizin reklam verdiğiniz bir içerik var mı veya bu konudaki görüşleriniz neler?
Sinema filmimize verdik. Ben şarkılarıma verdim.
Klip, bizim kliplere falan.
Yana Yakıla klip yaptık verdik. Gayet normal bir şey yani.
Sen şeyden bahsediyorsun. Gönderiyi öne çıkar yapıyorlar Instagram postlarına. Ondan
Evet.
Evet, evet.
bahsediyor muhtemelen. Onu yapıyor muyuz biz?
Normal bir fotoğrafımı mı?
Evet, evet.
Evet.
Normal bir fotoğrafımı çıkartmam öne ama yaptığım bir işi tabii ki de yaparım.
Ha,
Yani bu zaten yapılması gereken bir şey. Herkes yapmalı bence. Ya da şöyle bir şey olabilir. Çok güzel bir video çekmişsindir. Daha fazla kitleye ulaşmasını istersin. Buna da basabilirim. Ama böyle bir fotoğraf çekindim, cool bir fotoğraf falan onu ön plana çıkar, öyle bir şey yapmam.
ona reklam verme.
Yani Yusuf ve Danla'nın neyi öne çıkardığını bilmiyorum ama onu yapmazdım yani.
Aldın tam puanı.
Teşekkürler. Ferit nasıl gidiyorum ama?
Uçuyoruz, uçuyoruz şu an vallahi ya. Nereden gelsin?
Abi bir çıkmaz sokakla sor bakayım ya. Bu zor. Benimkiler zor gibi ama.
Evet, evet.
Magazin daha iyi.
Yani magazin güzel oluyor evet.
Anne ile eşin arasında nasıl bir uyum yakaladın? Arada sorunlar yaşıyor musunuz?
Yani vereceğim cevap sizi tatmin edecek mi bilmiyorum ama şu ana kadar kendim de gördüğüm, dahil gördüğüm en iyi kaynana gelin ilişkisi yaşıyor olabilirler yani.
Abi şöyle...
Harikalar. Benim annemi herkes sever. Annem çok sempatik bir kadın zaten. Atakan'la Fatih de burada biliyorlar. Zaten sosyal medyada çok fazla videosu var. Esin de çok böyle hani saygılı, terbiyeli, minnoş bir kızdır. Mesela o konularda kendi çok iyi, yani idare etme konusunda da çok iyidir. Hani annemle eğer biliyorsa ki annem bir konuyu hoşuna gitmeyecek, iyi idare eder yani o konuyu. Ama öyle bir konu da olmadı. Harikalar ve bu beni çok mutlu ediyor yani. Zaten sosyal medyada çok fazla annem mesela atıyorum Esin dekolteli bir kıyafet giyiyor ve paylaşıyor.
Hı hı.
Bunda da hiçbir sorun yok bence. İstediğinde giyebilir. Ona da karışmam. Annem de mesela bekliyor ki insanlar bunu nasıl giydirir falan. Annem de altına yorum yazıyor. Maviş kızım çok güzelsin, canım kızım falan yazıyor. Yani herkes şok oluyor. <laughs> Esin de diyor ki benim çok hoşuma gidiyor diyor mesela.
Tam puan aldın.
Abi magazin hoşuma gitti.
Bir yerinden oynatsana.
Geliyor bir sonraki. Magazin zamanı bir tane daha.
Mustafa Ceceli pek çok kişiyle düet yaptı ve sizin de Rüzgar adlı bir şarkınız var. Yeni bir şarkı yapar mısın Mustafa Ceceli?
Yaparım. Çok da isterim. Mustafa abi bence müzik konusunda bu ülkedeki 3-4 kişiden, yani 3-4 adamdan bir tanesi.
insandan birisi diyeyim. Kadınlar da şey olmasın da insandan birisi diyeyim. Müzik insanı olarak 3-4 kişiden birisi harika bir insan. Ben Rüzgar'ı Mustafa abiye getirdiğimde Rüzgar slow'du. Hatta akustik versiyonu çıkardım.
Hı hı.
Atakan da şey dedi. Çok gereksizdi diye <laughs> akustik çıkardım dedi. Sonra aslında ben de düşündüm. Keşke yapmasaydım slow'unu diye.
Aynısını okumuş yani.
Mustafa abiye slow getirdim. Mustafa abi ertesi gün bana şarkı attı. Bilal bak böyle bir şey yaptım diye. Bambaşka yani yayınladığımız bir şey çıktı. Şok oldum. Kemençesini Mustafa abi çaldı mesela o şarkının.
Güzel bir çalışmaydı bence.
Çok güzeldi.
Parantez açacağım burada. Ya sen sesin şarkı söylüyorsun. Diğer fenomenlerin çıkardığı şarkılara göre ya sen kendini önde görüyor musun? Bu arada ben görüyorum Bilal Hancı'yı bu anlamda. Çünkü işte trafik geliyor 70 milyon, 100 milyon, 20 milyon izleniyor.
Evet. Evet.
Ama sen sanki şarkıcısın ya, şarkı söylüyorsun artık. Bu kategoriye giriyorsun.
Şöyle söyleyeyim, ben küçüklüğümden beri hep fenomen olduğum için değil, küçüklüğüm, lise yıllarımın başından, ortaokul yıllarımın sonundan başından beri hep böyle kendi kendime şarkı söyleyip şarkı söylemeyi çok severdim. Çok da güzel söylediğimi düşünüyordum. Okulda hatta öğretmenler dersin son 10 dakikası kalırdı. Hadi kalk bir şarkı söyle derlerdi. Kalkar şarkı söylerdim. Müsamerelerde şarkı söylerdim. Çok severdim şarkı söylemeyi. Bu ilk kez yani biz Atakan Fatih'le beraber bu işe girdikten sonra, yani tanımaya başladıktan sonra hep bir şarkı yapmak istedim. Hissiyatım oldu. Bir tane şarkıyı Ağlama Beni Anayı biliyorsun. Yakaladım. Onlar da dinlediler. Hani yani yap dediler. Yapman lazım dediler ve yaptım. Diğer arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yeni nesil, hani popüler kültür, hani bu rap'e yakın,
Abi de senin çıplak sesin programa gerek ihtiyaç duymuyor yani. Direkt <laughs> söyleyebiliyorsun.
ya tabii ki duymuyor ama tabii ki de bir işlemden geçiyor.
Ya evet ama yani hani şey değil.
Herkesinki geçiyor.
Senin çıplak sesin de dinleniyor.
Sağ ol. Yani bu konuda da hani iddialıyım diyeyim. Seviyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta yakın dönemde Karadeniz şarkı söylüyorum.
Hı.
Yakın dönemde Nisan ayının içinde filmden sonraki bir süreçte Zehra ile beraber, Zehra'yı biliyor musunuz? Cennetten Çiçek şarkısıyla beraber tanırsınız.
Hı.
Zehra ile beraber Karadeniz'in çok dışında bir düet şarkı gelecek.
Hareketli bir şey mi olacak? Slow.
Aşk şarkısı diyeyim. Yani bu yaz düğünlerde artık o çalacak yani.
Ne istiyorsun gençlerden? Ne istiyorsun gençlerden?
Mustafa abinin Sultanım'dan artık kurtaracağım herkesi.
Aa, o kadar iddialıyız.
Evet.
Çok iyi. Haydi bakalım, heyecanlıyız, meraklıyız. Dinlemek de istiyorum. Demo halinde öncesinde dinlersek.
Ben arkada dinletirim sana.
Aldım puanı.
Teşekkür ederim.
Nereden devam edelim?
Abi Fatih ve Atakan oradan işmar ediyorlar. Yer yerinden oynasın.
Artık son yıllarda fenomen olma sayısı ve kitlenin fazla olması artıyor. Yani herkes ünlü oluyor ve belki de aslında kafalar kadar konuşulan insanlar oluyor YouTuber'lar. Eskiden ama birkaçtı ve sayısı geçmiyordu. Sorum şu, sizden geçti mi?
Bizden geçti mi? Bizden geçmedi. Şöyle bir şey var. Biz yaklaşık 6 yıldır her cuma YouTube'da bir içerik sunuyoruz insanlara. Ve her cuma bizi görüyorlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Arka sokaklardan geçti mi? Bence geçmedi yani. Hala izleniyor yani. Eski bölüm sayısı olarak çok fazla bölüm yapıyorlar. Bizden geçti mi derken şöyle, bizde çok fazla mental yorgunluk oldu. Yani aramızda hani yorulduk yani, çok fazla yorulduk. Çünkü insanların seveceği ve izleyebileceği içerikleri üretmek öyle kolay değil. Herkese bir şeyi beğendirmek çok kolay değil. Bir de artık shortslar çıktı, TikTok çıktı. Çok kısa ve çabuk tüketilebilen içerikleri seviyorlar. YouTube'da uzun süreli içerikler üretmek eskisi kadar kolay değil.
Ayak uydurabildiniz mi bu değişen?
Bizim için zor bir şey değil ayak uydurmak ama dediğim gibi bu mental yorgunluk bunun önüne geçti bence bizde. Bir resetleme gerekiyordu. Tam da aslında şu anda o dönemden geçiyoruz biz. Biz korona döneminde Brezilya'da mahsur kaldık biliyorsun ve orası bizi çok etkiledi.
Evet.
Yani 3,5 ay ailemizden haber alamadık. Yani onları göremedik. Orada rehin kaldık, hiçbir şey yapamadık, video çekemedik. Çok fazla çektik de çok fazla çekemedik. Döndüğümüzde 10-15-20 gün burada bir karantinada kaldık. Çıktık, sonrasında özel işlerimizle alakalı özel sebeplerden birkaç darbe yedik. Sıkıntılar yaşadık. Çok fazla problem yaşadık. İnsanlar bunu görmüyor. Hani kamera arkasında çok fazla sıkıntılar yaşadık. Ve bunların hepsi etkiliyor İyi içerik sunma. Yani insanlar bizi 7/24 lay lay lom zannediyorlar ama değil. Gerçekten çok fazla problem yaşıyoruz. Yani maddi dolandırıldık. Bunu da söyleyebilirim burada. Manevi dolandırıldık. Çok sevdiğimiz insanlar tarafından kandırıldık. Hak etmediğimiz şeyler yaşadık. Ya şöyle bir şey. Biz bu işe başlarken mesela bu işte hep en iyi ne izlenir diye başladık. Gerçekten şuna başlamadık. Daha çok nasıl para kazanabilir diye başlamadık. En iyi ne izlenir diye. Biz içeriğe bakıyorduk. Yani içerik nasıl diye, izlenir mi diye bakıyorduk. Yani biz şimdi burada burası bir mahkeme değil ama o konuda bizim için çok büyük bir yara. Atakan ve Fatih için de öyle bence. Yani kamuoyuna bunu hiç bahsetmedik biz. Hiçbir yerde söylemedik. Hiçbir yerde bahsetmedik. Çünkü ne dersek diyelim başka biri çekeceklerdi. Hatta ben şu anda burada bir risk aldım. Böyle bir konuya girdim. Şu an ne dersem diyeyim farklı bir yere çekecekler. İster inansınlar ister inanmasınlar. O bizim hani şuradan şu işi yapalım da voleyi vuralım da çok para kazanalım da diye yaptığımız bir iş değildi. Gerçekten çok güzel bir içerik fırsatı önümüze çıkmıştı. İster inansınlar ister inanmasınlar hiçbir para almadan o işi de yapmıştık. Ve elimiz ayağımıza dolandı iş sonrasında. Çok pişman olduk tabii ki de. İşte bunları da yaşaya yaşaya öğrendik. Bizim için bunlar da çok zordu. Her şey üst üste geldi. Hani hak etmediğimiz şeyler yaşadık derken böyleydi. O yüzden Soruna döndüğümde sizden geçti mi kısmında biz 6-7 yıldır harika paralar kazanıp lay lay lom yaşayan insanlar değildik.
Sizden. Evet.
Yani kamera arkasında çok zorlu bir hayat geçirdik. Bir kere 3 kişi olmak çok zor zaten. Yani 3 kişisin. Bizim hepimizin istekleri var. Hepimizin aileleri var.
Ailelerinde.
Hepimizin dilediği şeyler var. Hani ne kadar da birbirimizi seversek sevelim ayrı düşebiliyoruz. Hani burada şey alabiliyoruz. Bazen bu bizi yavaşlatıyor, bazen hızlı yol aldırıyor. O yüzden hani bizden geçti mi? Bence hayır. Çünkü yine şu sosyal medyada masaya oturalım. Bütün herkesi getir masaya. Bizim kadar dijitali iyi bilen, bizim kadar dijitalde hani ne yapılsa tutar, ne yapılsa tutmaz ya da ne bileyim ne yapılmalı, ne yapılmamalı ya da bir kriz anı nasıl yönetilmeli. Bunu iyi yönetebilecek ekip bence yok. O yüzden kesinlikle bizden geçmedi.
Doğru.
Sadece dediğim gibi
Acun bundan 6 sene önce terlikle program sunuyordu. <laughs> Yapmayın gözünü seveyim.
sadece bir dinlendik, birazcık kafa resetlemek. Şimdi film inşallah çok güzel sonuçlar alacak. Biz de o korona dönemi bahsettim, orada ofisleri herkes kapatmıştı, çalışamıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Biz de kapatmıştık. Sonrasında açamadık. Şimdi yeni yeni açtık kendi yerimizi. Yerimiz, yurdumuz artık belli. Ekibi büyütüyoruz. Herkesten destek alıyoruz. Destek veriyoruz. Ve çok güzel bir şekilde tekrar insanların seveceği içeriklerle döneceğiz diye düşünüyorum. Çıkmaz sokak gelsin bir tane.
En sevmediğin ya da kendine en uzak bulduğun dijital medya ünlüsü kim?
En sevmediğim. Sevmediğim demeyeyim de kırgın olduğum var.
Kim?
Hayır. Ali Biçim'e çok kırgınım mesela.
Neden?
Çok iyi.
Niye?
Ya şöyle söyleyeyim. Ben Ali Biçim'i çok seviyorum. Yani sevdiğim bir arkadaşımdı.
Seviyor.
Ve Ali Biçim'e aslında her zaman destek olduk. Her yönde. Yani hiçbir türlü kötü bir şeyimiz yoktu.
Lan bez!
<laughs> Ama Ali'nin ya şu tabir ya gerçekten öyle demeyeyim mi? Tabir o yani. Hani 2-3 izlenme olunca değiştin olur yani.
Evet.
Yani mesela Mesut Can'la çok tanışıklığım yoktu.
Evet.
Mesut'a bunu söyleyemem ama Ali'ye söylerim. Değişti ya Ali. Ali biz mesela ulaşmak istediğimizde hani gel bir şeyler yap, hani yapalım yani dediğimizde ya da onlarla biz de yapalım. İş güç de değil, muhabbet sohbete.
Hı hı.
Hani bilmiyorum, çok değişti yani. Eskisi gibi değil. Eski Ali değil yani. O yüzden çok kırgınım ona. Sevmediğim demiyorum, kırgınım diyorum. Onun biraz bu şeyin büyüsüne kapıldığını ve insani ilişkilerine böyle davrandığını düşünüyorum. O yüzden Ali'ye çok kırgınım.
Aldı canım, yazdı hanesine.
Evet.
Üzüldüm.
Evet. 5 puan daha aldın.
İki soru.
2 soru kaldı.
Magazin zamanı abi.
Son dönemlerde sosyal medyada gördüğün en absürt bulduğun magazin haberi hangisiydi?
Merve Boluğur'un kameraya karartması. Şok yaşadım yani, ne yaşıyor diye.
Ne yapıyor? Nasıl atıyor? Bir göstersene bize.
Ya çok cringe olmuşumdur şu anda büyük ihtimal ama.
Yo, olmadı.
Ya bilinçli yapıyorsa bunları olağanüstü. Aa, harika yani. Bilinçsiz yapıyorsa
Geçmiş olsun.
yani bence çok oyunculuk olarak çok başarılı bir kadın. Kim ona bunları yaşatıp bu hale getirdiyse yani çok çok sıkıntılı bir hale sokmuş kadını. Ama bence bilinçli yapıyor. Çünkü Enes'in videosunu izlemiştim. Gayet akıllı yerindeydi. Yani çok şey değildi. Bence bunlar...
Kim olabilir sence? Kim getirmiş olabilir bu hale onu?
Büşra biliyordur ya. Arkadaşın değil mi?
Aklında bir isim var mı?
Senin arkadaşın değil mi?
He?
<laughs> Büşra biliyordur cevabı.
Murat Dalkılıç değil miydi? Öncekisi.
Öyle mi?
Ya ona niye bağlıyorlar?
Başlık çıktı. Murat Dalkılıç, Merve Boluğur.
Ben ona bağlamıyorum.
Yok zaten Oğlumla ilgili söyledim.
Bu arada kim getirdiyse o hale.
Kim
Ya o
Arkadaşı da ailesi getirmiştir.
getirdiyse anlaşıldı.
Hacı Sabancı'yı da sorun.
sosyal medyanın şeyi o ya.
Yani
He.
Hacı Sabancı.
ben ona bağlamıyorum ama
Ben yorum yapmak istemiyorum ama ben konuk alacağım kendisini.
Sabancı'yı sorun.
Merve'nin alabilirsin ama Merve'nin şeyi paylaştığı, sadece o değil, paylaştığı içerikler çok enteresan oluyor.
Burada yorum yapmayayım şimdi. <laughs> Sen takip ediyor musun?
Belki de böyle takılmak istiyor. Olabilir ama bilinçli yapıyorsa harika yani.
Takip ediyorsun. Merhaba.
Ediyorum. Çıkmaz sokak gelsin bir tane de.
Abi benim de çok merak ettiğim ve seyircilerin de çok merak ettiği bu konu bu. Fatih ve Atakan klibin üzerinden kışkırtma çekmişti. Bu konuda hala kırgınlığın var mı? Ya bu arada gerçekten klişe ama kurgu muydu abi değil miydi ve orada gerçekten ne düşündün?
Hangisi?
Hala kırgınlığım yok tabii ki de. Sevda böylesine.
Seni bu benim emeğim.
Bu hemen diye.
O.
Abi çok ben tilt oldum size ya.
Ben kafama kurgudan burnuma kafa attırmam abi kurgudan.
Abi çok tutuldum size.
Kafa attı benim burnuma ya orada.
Atakan'ın burnu, Fatih'in burnu kanadı ya videoda.
Evet.
Abi.
Zaten orada bir hangi haber sitesiydi?
Burada.
Haberlere çıktı ya, magazinle çıktı.
Tam hatırlamıyorum.
Kanal D'de çıktı galiba.
Hı hı.
Benim o burnumun kanadığı yeri sansürlemişler. İşte
Kanka
Şöyle söyleyeyim.
arkadaşa da bu kadarı yapılmaz diye.
onu videoda biz de sansürledik.
Bizde var mıydı o sansür?
<laughs> Evet.
Hayatımda en sinirlendiğim 5 andan birisi olabilir. Çok sinirlendim.
Ben de çok sinirlendim.
Çok fazla sinirlendim.
Düşünsene.
Aşırı sinirlendim. Bu birincisi olabilir.
Şu anda sinirlendim ben. Aklıma geldi hali sinirlendim ya.
Evet, sinirlendim şu anda. Aslında daha çok sinirlendiğim şey ne biliyor musun? Zaten kışkırtmanın olayı o. Atakan ve Fatih'in bu olayın ne ki ya, ne var ki, ne oldu ki deyip insanları da buna teşvik edip insanların da ya ne oldu ki arkadaşların sana bunu demesi, bu beni daha da nasıl ya?
Çocukları dövdüm.
Nasıl?
Ne var ki ben hala derim yani.
Düşünsene.
Ne var ne olmuş yani.
Tarkan'ın şarkısı bunların eline geçiyor. Geçecek. Şimdi Tarkan'la kendimi kıyaslamıyorum.
Oo.
Geçeceği söyleyip paylaşıyorlar Tarkan'la aynı gün.
Sıkıntı abi.
Yani <laughs>
Daha önce, daha önce.
Beni sarmadı o şarkı ya.
daha bir saat öncesinde yani, anladın mı?
Çok iyi şarkı değil.
Ama iyi okuduk. O
Doğuş'unki daha iyi.
Anladın mı?
sesimizi kıskanmış olabilir orada.
Yani o <laughs>
Ama
Doğuş'un
Ototune'un sesini kıskanmadım dostum.
Fatih'in o şeyleri aklıma geliyor ya.
3 yaşındaki çocuğu beyni olan beyinsiz.
<laughs>
Şarkıyı söylerken ki şeyi aklıma geliyor.
İrite oldun değil mi?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Bu işin bu kısmı.
Hı?
Öbür kısmına geldiğimde ise bunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu videonun çekilmesi şarkının bu kadar fazla sevilmesi ve dinlenilmesinde %100 pay verdi. Şimdi şöyle bakabilirler. Bu bir reklam çalışması mı, PR çalışması mı diye. Kesinlikle kurgu değil. Ama deselerdi ki böyle bir şey kurguladık. Hani yapalım mı? Yapalım, şarkıya katkısı olur, oynarım derdim ama. Ama gerçekten değil, çok çok fazla sinirlendiğim bir andı yani.
Ben burnumu kafa yedim ya abi.
Yani.
Abi sanki hak ettiğin şiddetin hiçbir türlüsü şey değil ama yani
Burnuma kafa yedim ya. Niye Will Smith vurdu da hak etti mi adam?
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben şarkılarda hani söylediğim şarkıları çok fazla dinlenildi. Normal bir şarkıcıya göre dijitalde çok fazla sevildi. Hem birincisi dediğin gibi ben hani bence iyi şarkılar seçip iyi şarkılar yaptık. İkincisi de gerçekten bizim ekibimizin çok iyi bir tanıtım gücü olduğu için şarkılar da bu kadar fazla dinleniyor. O yüzden de Atakan ve Fatih'in hakkını yemem. Allah onlardan razı olsun yani.
vay.
Ben de olsa, onlar da olsa ben de onlara yaparım yani.
Hep beraber. Helal hoş olsun her zaman.
Güzel bağladı burada ya Aydın.
Kendinden Kaçak 8 Nisan'da sinemalarda. Herkesi sinemalara bekliyoruz. Bu arada biz de film 8 Nisan'da çıkacak ama film çıktıktan sonra bir hafta 10 gün boyunca ülkenin çeşitli şehirlerinde, çeşitli sinemalarda olacağız. Bunları da duyuracağız. Herkesi de bekliyoruz. Hem o salonlara hem de filme.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Cesur Yürek.
Gerçekten formatınız hayırlı uğurlu olsun. Fatih Atakan da söylediği gibi eğer bir jüri isterseniz burada bulunabiliriz.
Onur duyarız.
Ben seve seve.
Onur duyarız. Merve Boluğur programına gelir misin? Jüri olarak.
Kesinlikle isterim. Kesinlikle onu izleyip şey yapmak istiyorum. Ne denir?
Özümsemek ve yaşamak.
Algılamak.
Hı?
Al.
Hayır, gözlemlemek istiyorum hareketlerinden.
Sat şimdi. Çok düşmüş.
Süper. Burada sözünü almış olduk.
Ama kendisini seviyoruz.
Hafta sonuna geliyoruz ya. Hafta sonuna doğru düş.
Merve, umarım çok daha güzel yerlerde olursun. Kendine çok iyi bak.
Oğlum kız hasta gibi niye davranıyorsun? Kızın bir şey yok lan.
<laughs> Kendine çok iyi bak.
<laughs> Yok oğlum kızın. Merve iyi.
Dördüncü videoda Merve Boluğur gelmesin mi şimdi ya?
Görüşmek üzere. Merve olur.
<laughs>
Oğlum biraz hemen gelmesin.
Fransız laf ediyorsun ha?
<laughs> Hemen gelmesin. Biraz sonra gelsin.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.